Kendinizi kandırmayı bırakın. Hayatınızdaki çoğu şey canınızı yakıyor ama siz buna alıştınız. İnsanlar sorunlarla yaşamayı çözüm zanneder. Oysa yaptığı tek şey acıyı normalleştirmektir. Biraz huzur bulabilmek için beklentilerini küçültür, hayallerini erteler, içindeki sesi susturur. Çünkü modern insan mutlu olmaya çalışmaz, sadece daha az rahatsız hissetmeye çalışır. Sabah o yataktan zorla kalkmanızın, sevmediğiniz işlere gitmenizin, içinizden gelmediği halde devam etmenizin tek bir sebebi var. Bir noktada rahatlayabileceğinize inanmak. İnsan, sorunlardan gerçekten kurtulmak için değil, onları bir süreliğine hissetmemek için yaşar. Kafeler, ekranlar, planlar, meşguliyetler bu yüzden vardır. Hepsi küçük kaçışlardır ve her kaçıştan sonra aynı ağırlık geri gelir. Çünkü kaçtığınız şey dışarıda değil, içinizdedir. Zannediyorsunuz ki o parayı kazanınca, o ilişki olgunlaşınca, o hastalık geçince, dış dünya sizi değerli hissettirince, içinizdeki o huzursuzluk bitecek ve sonsuz bir neşe başlayacak. Ama çok büyük bir yanılgı içindesiniz. Psikolojide buna koşullu mutluluk deniyor. Yani mutluluğunuzu eğer şu olursa şartına bağlamak. Ama bu, kendi hayatınızın kumandasını başkalarının eline vermektir. Mutluluğunuzu bir başkasının değişken doğasına bağladığınızda, o kişi sizi sevdiğinde mutlu, yüzünü çevirdiğinde ise sefil olursunuz. Sırf dışarıdan bir damla sevgi, bir kırıntı ilgi alabilmek için emeğinizi, enerjinizi ve asla yerine koyamayacağınız zamanınızı feda ediyorsunuz. Peki ne uğruna? Etkisi saniyeler içinde geçen ucuz bir haz uğruna. Tarihin en güçlü zihinleri olan Stoacılar bu tuzağa düşmezlerdi. Onlar mutluluğa bizim gibi bakmazlardı. Onlar için mutluluk, suratınızda tuhaf bir sırıtışın olması demek değildir. Onlar buna hayatın pürüzsüzce akması derlerdi. Fırtına koparken bile geminin rotasında gitmesi, dışarıda kaos varken içerideki kalenin sarsılmaması demektir. Bugün size binlerce yıl önce keşfedilen ama modern dünyanın gürültüsü arasında kaybettiğiniz o kutsal geometriyi, Stoacı mutluluk üçgenini anlatacağım. Bu üçgenin üç köşesi var ve iddia ediyorum, şu an üzgünseniz, bir türlü mutluluğu bulamıyorsanız, kaygılıysanız veya hayatınız bir kaos içindeyse, sebebi şanssız olmanız değil, bu üç köşeden en az birini kırmış olmanızdır. Bu video kanalımın en özel videoları arasında yer alacak. O yüzden bu videoyu sadece beğenmeyin, sevdiklerinizle de paylaşın. Çünkü söz veriyorum, bu videoda hayata bakış açınızı kökünden değiştirebilecek kadar güçlü bir bilgelik bulacaksınız. Hazırsanız şimdi başlıyoruz.
Mutluluğu bir varış noktası, kazanılacak bir ödül ya da sonsuza dek sürecek bir neşe hali sandığınız için kaybediyorsunuz. Modern dünya size mutluluğu haz olarak pazarladı. Yeni bir telefon aldığınızda, biri fotoğrafınızı beğendiğinde ya da lezzetli bir yemek yediğinizde hissettiğiniz o anlık dopamin patlamasını mutluluk zannetmeniz istendi. Ancak bilim buna hedonik adaptasyon der. Yani insan beyni elde ettiği her yeni şeye kısa sürede alışır ve rutin haline getirir. O çok istediğiniz arabayı aldığınızda hissettiğiniz o zirve duygusu sadece birkaç hafta sürer ve sonra kendinizi yine o tanıdık boşluğun içinde bulursunuz. Çünkü haz, susuzluğu tuzlu suyla gidermeye benzer. İçtikçe daha çok susarsınız. Stoacılar ve antik filozoflar bu biyolojik tuzağı binlerce yıl önce çözmüşlerdi. Onların sözlüğünde bizim anladığımız anlamda bir mutluluk kelimesi yoktu. Onlar buna eudaimonia derlerdi. Bu kelimenin kökenine indiğimizde karşımıza çıkan gerçek yüzünüze inen bir tokat gibidir. Eu kelimesi iyi demektir. Daimon ise içinizdeki ilahi kıvılcım ya da en yüksek potansiyeliniz anlamına gelir. Yani gerçek mutluluk dışarıdan gelen bir olay değil, içinizdeki o potansiyel ile kurduğunuz ilişkinin kalitesidir. Eğer şu an mutsuzsanız, bunun sebebi hayat şartlarınızın kötü olması değil, olabileceğiniz kişi ile olduğunuz kişi arasındaki uçurumun derinliğidir. Potansiyeliniz bir imparator olmanızı fısıldarken, siz eylemlerinizle bir köle gibi yaşıyorsanız, ruhunuz acı çeker. İşte o hissettiğiniz anlamsız sıkıntı, depresyon ya da boşluk hissi, aslında daimonunuzun yani içsel potansiyelinizin size attığı bir çığlıktır. Size bana ihanet ediyorsun demektedir. Psikolojik araştırmalar ve stoacı öğretiler aynı noktada birleşir. Koşullu mutluluk, yani şuna sahip olursam mutlu olacağım düşüncesi, zihinsel bir hapishanedir. Epiktetos'un dediği gibi, mutluluk açlık veya susuzluk gibi giderilecek bir ihtiyaç değil, bir oluş halidir. Stoacılığın kurucusu Zeno, mutluluğu hayatın pürüzsüzce akması olarak tanımlar. Bu, denizin hep çarşaf gibi olması demek değildir. Bu, fırtına kopsa bile sizin o gemiyi sağlam bir rotada, panik yapmadan ustaca yüzdürebilme becerinizdir. Şimdi o sahte mutluluk arayışını, o haz avcılığını bir kenara bırakın. Bugün size vereceğim şey, geçici bir iyi his değil, sizi kendi potansiyelinizle barıştıracak ve hayatınızı pürüzsüz bir akışa sokacak olan Stoacı mutluluk üçgenidir. Bu üçgenin köşelerini birleştirdiğinizde dışarıda kıyamet kopsa bile içerideki kaleniz sarsılmaz kalacaktır.
Birinci köşe, arete ile yaşamak. Gözlerinizi kapatın ve zihninizde şu korkunç sahneyi canlandırın. Öldünüz. Bedeniniz soğudu, dünyadaki süreniz bitti ve öteki tarafta, bir bekleme odasında kapı açılıyor ve içeriye biri giriyor. Giren kişi size benziyor ama siz değil. O, sizin olabileceğiniz en iyi haliniz. O kişi sizin ertelediğiniz sporu yapmış ve çelik gibi bir bedene sahip. O kişi sizin korkup sustuğunuz yerde konuşmuş ve hakkını almış. O kişi sizin tembellik edip okumadığınız kitapları okumuş, kurmadığınız işleri kurmuş, cesaret edemediğiniz riskleri almış. İşte cehennem dedikleri şey alevler veya zebaniler değildir. Cehennem, ömrünüzün sonunda olduğunuz kişi ile olabileceğiniz kişi arasındaki o korkunç uçuruma bakmaktır. Stoacıların binlerce yıl önce arete dediği şey, işte tam olarak bu karşılaşmadan sağ çıkma sanatıdır. Bu kelimeyi erdem diye çevirip içini boşalttılar. Oysa arete, bir varlığın doğasındaki potansiyelin zirvesine ulaşması demektir. Bir üzüm çekirdeğinin aretesi, büyüyüp serpilip kusursuz bir asma olmak ve en iyi üzümü vermektir. Eğer o asma üzüm vermezse sadece yer kaplayan bir odun yığınıdır. Şimdi kendinize acımasızca sorun. Siz hayatınızın meyvesini veriyor musunuz yoksa sadece yer mi kaplıyorsunuz? Modern psikoloji buna benlik uyuşmazlığı teorisi adını verir. Bilim bize şunu kanıtladı. İnsanın gerçek benliği, yani şu anki hali ile ideal benliği, yani potansiyeli arasındaki mesafe açıldıkça beyin anksiyete, depresyon ve utanç kimyasalları salgılamaya başlar. Yani o hissettiğiniz sebepsiz mutsuzluk, beyninizin size attığı bir çığlıktır. Size bana ihanet ediyorsun, yapabileceklerin bunlar değil diye haykırmaktadır. Mutluluk üçgeninin bu ilk köşesi işte bu boşluğu kapatmanızı emreder. Mutluluk bir varış noktası değil, anbean saniye saniye o boşluğu kapatma mücadelesidir. Seneca, Roma İmparatorluğu'nun en zengin ve güçlü adamlarından biriydi. Ama her gece başını yastığa koyduğunda kendisini acımasız bir mahkemeye çıkarırdı. Kendi kendine sorardı, bugün hangi zayıflığımı iyileştirdim, bugün potansiyelime ne kadar yaklaştım? Bir imparatorun danışmanı bile ben oldum demiyor, her gece o boşluğu ölçüyorsa, sizin olduğum gibi iyiyim deme lüksünüz yoktur. Bu sadece 2000 yıl önceki antik dönemlerde değil, bastığınız bu toprakların manevi genetiğinde de saklıdır. İnancınız ne olursa olsun şu muazzam psikolojik detayı yakalayın. Müslüman bir coğrafyada yaşıyoruz. Günde 5 vakit milyonlarca insan aynı duayı, Fatiha suresini tekrar ediyor. Orada kilit bir söz var. Bizi doğru yola ulaştır. Dikkat edin, ben doğru yoldayım, ben oldum, ben başardım denmiyor.
Tam tersine her gün defalarca kez doğru olan yolda kalabilmek için dua ediliyor. Neden? Çünkü beşeri zihinlerimiz nankördür, insan iradesi kaygandır. Bugün doğru yolda olmanız, yarın sapmayacağınızın garantisi değildir. Bu ritüel aslında insanın kendi acizliğinin ve tamamlanmamışlığının her gün yeniden itirafıdır. En dindar, en bilge insan bile ben tamamım deme cüretini göstermiyor. Her nefeste o boşluğu kapatmak için çabalıyorsa, sizin aynaya bakıp ben zaten iyiyim diyerek gevşeme lüksünüz yoktur. Arete yani o en iyi haline ulaşma çabası tek seferlik bir zafer değil, son nefese kadar süren bir nöbettir. Nöbeti terk ederseniz kaleyi kaybedersiniz. Sabah alarm çaldığında erteleyen o zayıf benliğinizi değil, yataktan fırlayan o disiplinli benliğinizi seçmek aretedir. Biri size hakaret ettiğinde öfkeyle saldıran o ilkel benliğinizi değil, asilce susan o bilge benliğinizi seçmek aretedir. Bunu bir kişisel gelişim tavsiyesi olarak almayın. Bu bir varoluş savaşıdır. Çünkü eğer siz içinizdeki o aslanı kafese kapatıp bir kedi gibi yaşamaya çalışırsanız, o aslan sizi içeriden yemeye başlar. O potansiyel enerji kullanılmadığında zehre dönüşür. Bugün bir karar verin. O iki çizgiyi yapabilecekleriniz ile şu anda yaptıklarınız arasındaki o karanlık boşluğu kapatmaya başlayın. Stoacılar için mükemmel insan diye somut bir varlık yoktur. Onların bilge dediği kişi aslında ulaşılması neredeyse imkansız olan ama yönümüzü belirleyen bir ideal, bir hedef kutbudur. Yani kusursuz olmanız gerekmez. Ancak o kusursuzluğa doğru ilerlemek zorundasınız. Çünkü gelişim tam da bu yönelişte saklıdır. Yürüyün, adım atın. Çünkü günün sonunda aynaya baktığınızda olabileceğiniz kişi ile göz göze geldiğinizde eksik kaldığınız için başınızı eğmeyin. Önemli olan o ideale yaklaşmak için bugün ne yaptığınızdır. İkinci köşe, kontrol edebileceklerine odaklanmak. Gelelim mutsuzluğunuzun ikinci ve en gürültülü kaynağına. Siz, elinizde olmayan şeyleri yönetmeye çalışan birer kontrol bağımlısı gibi yaşıyorsunuz. Bunu anlamak için zihninizde otobanda son sürat giden bir araba canlandırın. Bu araba sizin hayatınız, sizin ruhsal dengeniz. Mantıken bu arabanın şoför koltuğunda kimin oturması gerekir? Sizin, değil mi? Ama siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz o koltuktan kalkıp arka koltuğa oturuyorsunuz. Ve direksiyonu yanınızdan geçen rastgele insanlara, patronunuza, sevgilinize, trafiğin durumuna, hatta hava durumuna veriyorsunuz. Hayatı yaşama şekliniz tam olarak bu. İç huzurunuzun kontrolünü, ekonomiye, insanların sizin hakkınızda ne düşündüğüne veya atılacak bir mesaja bağlamış durumdasınız.
Araba şarampole yuvarlandığında veya sarsıldığında arka koltuktan "Ben neden mutsuzum, neden korkuyorum" diye bağırıyorsunuz. Cevap çok basit. Çünkü direksiyonu bıraktınız. Kontrol edemediğiniz dış dünyaya iç huzurunuzu rehin verdiniz. Stoacıların kontrolün ikiye ayrılması dediği ilke, sizi tekrar o şoför koltuğuna oturtacak tek reçetedir. Epiktetos, köle olarak doğmuş ama imparatorlara ders vermiş bir adamdı ve şunu söylerdi: bazı şeyler bize bağlıdır, bazıları değildir. Bu kadar net. Kendi düşünceleriniz, niyetleriniz, çabanız ve karakteriniz size bağlıdır. Ama bedeniniz, malınız, şöhretiniz ve başkalarının ne yaptığı size bağlı değildir. Bunu zihninize mıhlamak için Stoacıların sıklıkla kullandığı okçu metaforuna bakmalıyız. Bir okçu düşünün, yayını geriyor, nefesini tutuyor, hedefe kilitleniyor. Duruşu mükemmel, odağı jilet gibi keskin. Buraya kadar her şey onun kontrolündedir. Bu onun başarısıdır. Ama parmaklarını gevşetip oku fırlattığı o milisaniyeden sonra artık o ok ona ait değildir. Ansızın bir rüzgar çıkıp oku saptırabilir. Hedefteki geyik son anda yana sıçrayabilir. Eğer okçu başarısını ve mutluluğunu sadece hedefi vurmaya bağlarsa o artık şansın kölesidir. Rüzgar eserse mutsuz, esmezse mutlu olacaktır. Ama eğer okçu başarısını elinden gelen en mükemmel atışı yapmaya bağlarsa, yani sürece odaklanırsa, o zaman yenilmez olur. Siz hayatınızda oku fırlatıp sonra havada giden oka bağırıp çağıran insanlar gibisiniz. Git ve hedefi vur diye çırpınıyorsunuz. İş görüşmesine gittiniz, elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Bu sizin yayı germe sürecinizdir. Ama işe alınıp alınmamak başkasının kararıdır ve bu da rüzgardır. Siz neden beni almadılar diye kahrolursanız kontrolünüzde olmayan bir şeyle savaşıyorsunuz demektir. Ve bu savaşı her zaman kaybedeceksiniz. Bugün o arka koltuktan kalkın. Direksiyona geçin. Skor tabelasına bakmayı bırakın çünkü sürekli skor tabelasına bakan bir oyuncu topu göremez. Kazanmak zorundayım diyerek kendinizi felç etmeyin. Ben en iyi sürüşü yapacağım, yolun durumu ve diğer sürücüler benim kontrolümde değil diyebilmenin o muazzam özgürlüğüne kavuşun. Başarıyı sonuç almak olarak tanımlamayı bıraktığınız gün kimse sizi yenemez. Çünkü elinden gelenin en iyisini yapmış bir insanı başarısızlıkla tehdit edemezsiniz. O zaten kazanmıştır. Dış dünya size istediğini verebilir ya da alabilir ama karakteriniz ve çabanız kimsenin dokunamayacağı o içsel kaledir. Şimdi o yayı gerin, nefesinizi tutun ve sonucu ait olduğu yere, yani evrenin akışına bırakın.
Üçüncü köşe, sorumluluk almak. Mutluluk üçgeninin son köşesi, en acı verici ama sizi gerçekten özgürleştirecek olan kısımdır. Eğer hayatınız bir enkaz gibi ise, bunun sorumlusu ne hükümettir, ne ailenizdir, ne de sizi terk eden sevgilinizdir. Tek bir sorumlu vardır, siz. Bunu duymak canınızı yakıyor olabilir. Çünkü suçlamak çok konforludur. Babam bana destek olsaydı, şansım yaver gitseydi, o bana ihanet etmeseydi diyerek kendinizi pamuklara sarılmış bir kurban gibi hissediyorsunuz. Ben iyiyim ama dünya kötü yalanına sığınıyorsunuz. Stoacıların bu konudaki hükmü yüzünüze inen bir balyoz gibidir. İyi ve kötü dışarıdan gelmez, sadece senin zihninden gelir. Siz sanıyorsunuz ki olaylar sizi üzer. Hayır, sizi olaylar üzmez. Olaylara yüklediğiniz anlamlar sizi üzer. Dışarıda yağmur yağması sadece fiziksel bir doğa olayıdır. Islaktır ve su damlalarından ibarettir. Ama siz hava çok kötü, günüm mahvoldu dediğinizde yağmuru bir düşmana dönüştürürsünüz. Trafik sıkışıktır, bu bir gerçektir. Ama bu trafik beni deli ediyor dediğinizde o trafiğe ruhsal dengenizi bozma yetkisini siz verirsiniz. Epiktetos, bacağı efendisi tarafından kırılmış bir köleydi. Ama tarihe geçen şu sözü söyledi. İnsanlar başlarına gelenler yüzünden değil, o olaylar hakkındaki yargıları yüzünden acı çekerler. Bacağı kırıktı ama zihni özgürdü. Siz ise bacaklarınız sağlam ama zihninizde yarattığınız hapishanelerde kurban rolünü oynuyorsunuz. Bu coğrafyada acıların çocuğu olmak prim yapar, çok satar. Orhanlar, Müslümler, Ferdiler, hepsinde acı vardır, çile vardır ve bu yüzden de hep çok satmışlardır. Kader utansın demek bir yaşam felsefesidir. Ama bu zayıfların felsefesidir. Hayatınızın mutluluk üçgenini tamamlamak istiyorsanız, bugünden itibaren kader kurbanı kostümünü çıkarıp yakacaksınız. Hayat size kötü kartlar dağıtmış olabilir. Poker masasında kimse dağıtılan kartları seçemez. Ama oyunu kazanıp kazanmayacağınızı belirleyen şey kartlar değil, o kartları nasıl oynadığınızdır. En kötü kartlarla eli kazanan ustalar vardır. En iyi kartlarla hayatını batıran ahmaklar da vardır. Sorumluluk almak demek, her şey benim suçum deyip kendini dövmek değildir. Sorumluluk almak, tam anlamıyla yanıt verme yeteneğidir. Olay ne kadar kötü olursa olsun, ona vereceğiniz tepkiyi seçme gücü, Tanrı'nın bile elinizden alamayacağı tek özgürlüktür.
Çünkü iradeniz, nefsiniz tamamen size aittir. Bugünden itibaren şikayet etmeyi kendinize yasaklayın. Suçlamayı yasaklayın. Başınıza gelen en korkunç olayda bile aynaya bakın ve şunu söyleyin. Bu olay benim kontrolümde değildi ama bundan sonra ne yapacağım tamamen benim elimde. Kurbanlar kurtarılmayı bekler. Efendiler ise kendilerini kurtarır. Eğer mutlu olmak, yani eudaimonia'ya ulaşmak istiyorsanız, kurtarıcı beklemeyi bırakın. O kurtarıcı aynada size bakan kişidir. Stoacı mutluluk üçgeni tamamlandı. Harita artık elinizde. Gördüğünüz gibi Stoacı mutluluk yani eudaimonia, şanslı doğanların, zengin olanların ya da hayatı baştan kazanmış görünenlerin ayrıcalığı değildir. Bu bir karakter meselesidir. Daha doğrusu bir mühendislik işidir. Rastgele oluşmaz, dilemekle gelmez, başkalarının size sunmasını bekleyerek inşa edilmez. Hesap ister, emek ister, bilinçli tercihler ister. Eğer hayatınızın binası sallanıyorsa, duvarları suçlayarak ayakta tutamazsınız. Gürültüye, krize, insanlara, geçmişe bakarak güçlenemezsiniz. Yapmanız gereken şey çok daha nettir. Zemin kata inmek ve taşıyıcı kolonları tek tek kontrol etmek. Çünkü sorun çoğu zaman dış cephede değil, temeldedir. İlk kolon şudur: potansiyelinize ihanet etmeyi bırakıp en iyi halinize doğru gerçekten yürüyüp yürümediğiniz. Bildiğiniz halde ertelediğiniz, yapabileceğinizi bildiğiniz halde kaçtığınız her şey bu kolonu çürütür. Stoacılar için erdem, iyi hissetmek değil, doğru olanı yapma cesaretidir. Kendinize her gün bugün en iyi halime yaklaştım mı sorusunu soramıyorsanız bu kolon çatlamış demektir. İkinci kolon kontrol duygusudur. Arka koltuktan inip direksiyona geçtiniz mi, yoksa hala hayatın sizi nereye savurduğunu mu izliyorsunuz? Stoacı bakış açısı burada acımasızdır. Kontrol edebileceğiniz şeyler varken şikayet etmek bir tercihtir. Tepkilerinizi, kararlarınızı, yönünüzü yönetmeyi reddediyorsanız, direksiyon başında değilsiniz demektir. Ve direksiyonda olmayan hiç kimse gittiği yerden şikayet etmeye hak kazanamaz. Üçüncü kolon ise en zor olanıdır. Kurban kostümünü yakıp sorumluluğu almak. Başınıza gelen her şeyin faili siz olmayabilirsiniz ama bundan sonra olacakların sorumluluğu sizdedir. Stoacılar için özgürlük tam da burada başlar. Bahanelerin bittiği ama ile başlayan cümlelerin sustuğu yerde. Çünkü insan ancak sorumluluk aldığında güçlenir. Aksi halde sadece haklı ama çaresiz kalır. Eğer bu üç köşe sağlamsa dışarıda kıyamet kopabilir. Ekonomi çöker, insanlar gider, planlar bozulur. Ama sizin içinizdeki kale ayakta kalır. Çünkü o kale dış koşullarla değil, karakterle inşa edilmiştir. İşte stoacılığın vaadi budur. Kontrol edemediğiniz bir dünyada yıkılmayan bir iç düzen. Şimdi dürüst olun. Bu videoyu kapatıp eski alışkanlıklarınıza dönmek en kolayı.
Şikayet eden, bekleyen, suçlayan, bir şeylerin değişmesini uman o tanıdık hale geri dönmek çok rahat. Ama rahat olan hiçbir yol sizi iyi bir hayata götürmez, hiçbir gemi limanda bekleyerek hedefine varamaz. Ve beklediğiniz o kurtarıcı gemi asla gelmeyecek. Çünkü bu hikayede kurtarıcı yok. Kaptan sizsiniz. Eğer gerçekten hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızı, o direksiyona geçtiğinizi ve bu üçgeni inşa etmeye başladığınızı kendinize kanıtlamak istiyorsanız, bunu içten içe düşünerek değil, bilinçli bir kararla yapın. Şimdi aşağıya inin ve yorumlara şu yemini büyük harflerle kazıyın. Direksiyon artık bende.